Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator iki bin yirmideyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni bir harita ile karşınızdayım. Sizin de görmüş olduğunuz gibi bir önceki haritamızda aynı ama içindeki çoğu şey farklı arkadaşlar. Mesela e, mağazadaki araçları ve e, hayvancılık olmaması gibi. Sizin de görmüş olduğunuz gibi şu anda maalesef ki foto olarak hiçbir hayvancılık yeri gözükmüyor. Ama şeker pancarı, patates, mısır, e, onların hepsi var. Hatta şeker kamışı bile var arkadaşlar. İnşallah bir bölümde şeker kamışı yapmayı düşünüyorum. Hiç yani Farm Simulator yirmide hiç yapmadım desem yeridir. Ee, arkadaşlar başta bir mağazamızı gezelim. Siz de göreceksiniz haritamız çok farklı olduğunu. Şöyle bir başlayalım. Evet arkadaşlar, sizin de görmüş olduğunuz gibi mağazamız çok farklı ve şöyle biçer döverlere geldiğinizde hemen sonra bir gelelim. Görmüş olduğunuz gibi zeytin aracı ya da üzüm doldurmak için kullandığımız araç tabi yapılıyor mu bilmiyorum ama şeker kamışı yapılıyor arkadaşlar. Eğer ki yapabilirsem bir sonraki bölüm yaparım ya da yeni bir haritaya geçerim arkadaşlar. Haritamızı tekrardan bir gösterelim. Şöyle sizin de görmüş olduğunuz gibi şurada bir tane şeker kamışı var görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şeker kamışını kapatalım. Ee, nerede o?
Demek ki yokmuş. Şunu kapatalım. Evet, kanolaymış demek ki. Olmazsa şeker kamışını ekerim arkadaşlar. Ee, sizinle beraber de hasatını yaparız. Ee, başka haritamızda e, parayı konuşalım. Paramız sekiz milyon yüz bin lira para veriyor. Ee, siz bunu tabii ki de e, araç satarak sekiz milyon iki yüz doksan dört ya da üç yüz bin lira yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu haritanın linkini de arkadaşlar altmış like'da ve bin altı yüz abonede haritanın linkini vereceğim arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Yani haritamızda gezilecek başka bir yer olmadığına göre şöyle bir duralım. Yani çok güzel yerler var haritadan. Yani istediğiniz gibi gezip bakabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.